İçinde sessiz bir savaş var. Bir yanda hırsın ateşi, dünyayı fethetme arzusu, silinmez bir iz bırakma isteği. Diğer yanda ise felç edici bir ağırlık, seni yatağa çivileyen, en küçük görevi bile dev bir mücadeleye dönüştüren o ezici yük. Bu savaş görünmezdir, bedende yara bırakmaz. Ama her gün, her saat ruhunun gücünü tüketir. Birçok kişi kendini tembel olarak yargılar. Suçluluk, utanç ve sessizce içini kemiren bir yetersizlik duygusu taşır. Ama neredeyse hiç kimsenin cesaret edip söylemediği gerçek şudur. Sen zayıf değilsin. Sen, hayallerinin ihtişamı ile gerçekliğin acımasızlığı arasında ezilmiş bir ruhsun. Arthur Schopenhauer şöyle uyarır. Hayat sarkaç gibi acı ile can sıkıntısı arasında salınır. Sorun çok istemek değil, bu isteği gerçekleştirecek net bir yolun olmamasıdır. Ve işte en önemli nokta, bu video seni yargılamak için değil, seni küçümsemek için değil, bir davet bu. Gerçekten içinde neler olup bittiğini anlaman için bir davet. Ve tarihin en büyük düşünürlerinden bazıları şu anda gözlerinin içine bakarak ne derdi, bunu duyman için sonuna kadar izle. Çünkü belki de bu içsel kaosun ortasında kimsenin sana uyandırmayı öğretmediği bir güç uykuda bekliyordur. Yeterince üretmediğini hissedenlerin zihnini sessizce ele geçiren tehlikeli bir yanılsama vardır. Bunun bir zayıflık işareti olduğu düşüncesi. Ama felsefe en çıplak haliyle bize çok daha derin ve her şeyden önce daha doğru bir yorum sunar. İnsan doğasını en berrak şekilde kavrayan düşünürlerden biri olan Arthur Schopenhauer şöyle yazmıştı. İrade, insan varlığının özüdür. Schopenhauer'a göre bizi harekete geçiren şey soğuk akıl ya da kör disiplin değil, iradedir. İçimizdeki o ham, ilkel, vahşi dürtü. Arzulamamızı, aramamızı, savaşmamızı sağlayan şey. Eğer içinde büyük bir şeyi isteme arzusu varsa, bu zaten zayıf olmadığının en büyük kanıtıdır. Sorun az istemek değil. Sorun şu ki, bu isteme hali, bu yoğun irade düzensizdir. Yönsüz akan bir baraj gibi dolup taşmak üzeredir ama akacak bir yatağı yoktur. Kaygı filozofu Sören Kierkegaard bu bakışı keskin bir gözlemle tamamlar. Ona göre modern insan mümkün olan karşısında acı çeker, sonsuz seçenek karşısında felç olur. Verilmeyen her karar bir yük olur. Açılıp da geçilmeyen her kapı görünmez bir yük haline gelir. Yani olasılık bolluğu özgürleştirmez, boğar. Sorun güç eksikliği değil, yönsüz olasılık fazlalığıdır. Felsefenin acımasızca ortaya koyduğu gerçek şudur. Kendini yenik sananların çoğu aslında sadece yönünü kaybetmiştir. Onlar güçlü bir nehir gibidir ama yatağı yoktur. Onlar cesur bir asker gibidir ama haritası yoktur. Senin daha fazla iradeye değil, yönteme, yöne ve odaklanmaya ihtiyacın var.
Bunlar olmadan seni zirveye taşıyabilecek olan yoğunluk seni batırır. Parlak zihinlerin hırsını sessizce kemiren, neredeyse görünmez bir zehir vardır. Mükemmeliyetçilik. Friedrich Nietzsche o acımasız dürüstlüğüyle şöyle der: Bizi hareketsiz kılan şey, imkansız olan değil, ulaşılamaz idealdir. Sorun, hayallerinin fazla büyük olması değil. Sorun, bu hayallerin en başından itibaren kusursuz, eksiksiz ve muhteşem olması gerektiğine inanmandır. Ve böylece bir pusula olması gereken hayal, bir hapishaneye dönüşür. Mükemmel olması gereken o hayal, her türlü gerçek girişimi felce uğratır. İlk cümleyi yazmazsın çünkü dahice gelmez. İlk adımı atmazsın çünkü görkemli değildir. Nietzsche bu mekanizmayı açıkça görüyordu. Geleceğin idealleştirilmesi, bugünü batıran bir çapaya dönüşür. Gerçek rahatsız edicidir ama özgürleştiricidir. Başarısız olmuyorsun. Kendini sabote ediyorsun. Ve en büyük sabotajın ilk adımının dev bir sıçrayış gibi görünmesini beklemek. Mükemmeliyetçilik, soyluluk kılığındaki korkaklıktır. Eleştiri korkusunun yüksek standartlar maskesidir. Hareketsizliğin titizlik kisvesidir. Hazır olmayı bekleyen asla harekete geçemez. Çünkü hazır olmak, kaçınılmaz olanı, kusurlu bir başlangıcın rahatsızlığını erteleyen rahat bir yalandır. Ve işte pek az kişinin cesaret edip dile getirdiği bir kışkırtma. İlk adım asla güzel olmayacak ve tam da bu yüzden o adımı atmak şarttır. Eğer hırsın felcine karşı bir panzehir varsa, bu büyük vaatlerde değil, günlük hareketin sessiz ve neredeyse görünmez pratiğindedir. İmparator filozof Marcus Aurelius, Düşünceler adlı eserinde şöyle der: Her şeyi bir anda yapmak zorunda değilsin. Önündeki işi yap, sadece yap. Bu cümle acımasızca basit bir gerçeği barındırır. Dünyayı dev hayaller kuranlar değil, her seferinde bir eylemle harekete geçenler değiştirir. Marcus Aurelius'un bağlı olduğu Stoacılık okulu, hayatın dev bir savaş değil, küçük görevlerin ardı ardına gelen bir zinciri olduğunu öğretirdi. Kahramanca bir mücadele değil, alçak gönüllü, sabırlı ve sürekli bir çabadır mesele. Bugün tüm kitabı yazmak değil mesele, bir cümle yazmaktır. Bugün vücudunu dönüştürmek değil mesele, 10 dakika yürümektir. Hayat sürekli kahramanlık istemez. Her gün küçük bir disiplin hareketi ister. Her gün. Ve işte pratik bir uygulama. Bugün minicik bir şey seç. Sonucu tamamen unut. Sadece önündeki taşı hareket ettir. İşte bu küçük günlük zafer, uzaktan bakıldığında başarı diye adlandırılan kaleyi inşa eder. Ve şunu bil, pes edenlerin çoğu büyük savaşlarda yenilmediler. Küçük ihmal ve ertelemelerin toplamında boğuldular. Sır, sonsuz enerjiye sahip olmakta değil, önemsiz gibi görünen anda bile harekete geçmenin sadeliğine saygı göstermeyi öğrenmektedir.
Çoğu insanın fark edemediği sessiz bir düşman vardır. Kendin hakkında yarattığın gerçek dışı imaj. Derin psikolojinin ustası Carl Gustav Jung, gölge kavramını şöyle açıklamıştı. Gölge, yani psişemizin karanlıkta kalan kısmı sadece korkularımızı ve zaaflarımızı değil, aynı zamanda hayal kırıklığına uğramış beklentilerimizi de barındırır. Olmayı hayal ettiğin ama henüz olamadığın kişi, en az korkuların kadar ağır bir yük taşır. Birçok insan içinde olması gereken büyük bir imaj taşır. Lekesiz bir kahraman, anında parlayan bir dahi, kusursuz çalışan bir üretim makinesi. Ama bu fantezinin karşısında duran gerçek benlik, yorgun, sınırlı, eksik, daima yetersiz görünür. Ve işte o zaman utanma başlar. Suçluluk başlar. Başarısız olduğunu hissettiren o acı gerçek baş gösterir. Oysa sen sadece varoluşun kaosunda yolunu bulmaya çalışan bir insansın. Jung der ki, ışıktan figürler hayal ederek aydınlanamazsın. Karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanırsın. Yani bu şu demektir. Mükemmelliği hayal ederek değil, olduğun hali tüm kırılganlıklarınla birlikte kabul ederek büyürsün. Bugün kahraman olman gerekmiyor. Bugün dünyayı kurtarman da gerekmiyor. Tek yapman gereken kendine karşı dürüst olmak, acımasızca dürüst olmak. Olduğun yeri, hissettiğin zayıflığı, seni tutan korkuyu kabul etmek bir başarısızlık değildir. Bu, gerçek cesaretin ilk adımıdır. Dönüşüm ihtişamla başlamaz, gerçekle başlar ve gerçek çoğu zaman rahatsız edici, çirkin ve yüzleşmesi zordur. Ama işte o gerçeklikte, yalnızca orada, alkışa ya da kendini kandırmaya ihtiyaç duymayan bir güç inşa edilir. Gerçek dönüşüm ani bir güç patlaması değildir. Bir savaş stratejisidir. Yavaş, disiplinli ve sessiz bir mücadeledir. Kısa vadede önemli olan tek şey asgari disiplindir. Schopenhauer şöyle der: Deha, muazzam bir enerjiyi tek bir hedefe odaklama yeteneğidir. Ama bu odak, coşku patlamalarından doğmaz. Önündeki işe odaklanma pratiğinden doğar. Her seferinde küçük bir adım atarak. Bugün görevin mikroskobiktir. Bir taşı hareket ettir. Ne kadar küçük olursa olsun. Marcus Aurelius düşüncelerinde şöyle der: Eylemi engelleyen şey, eylemin kendisini ilerletir. Yani, bugün engel gibi görünen şey, tembellik, korku, şüphe, yolun sonu değildir. O, yolun ta kendisidir. Zorluğu itici güç olarak kullan. Şüpheyi, ne yapman gerektiğini hatırlatan bir işaret olarak gör. Ve uzun vadede felsefe, neredeyse acımasız bir kabullenme ister bizden. Büyüklük yavaş inşa edilir. Hayal ettiğin o destansı anlarda değil, gri günlerde, sıkıcı gecelerde, hiçbir şeyin değişmiyor gibi göründüğü o sessiz anlarda.
Nietzsche, hayatın sert doğasına dair şöyle der: Kim olduğunu ol. İlham anında hayalini kurduğun kişi değil. Dünyanın senden beklediği kişi de değil. Gerçeklikle çarpışa çarpışa, terle, sabırla, sessizlikte oluşan kişi. İşte gerçek büyüklüğün inşası budur. Başkalarının göremeyeceği kadar sessiz, yavaş, acılı ama tamamen gerçektir. Oyun basit, kısa vadede hareket et, uzun vadede dayan. Artık anlıyorsun, tembel değilsin. Sen uzun süre boyunca hayali dağlarla savaşmış birisin. Gerçek dışı beklentilerle, çarpıtılmış hayallerle, kimsenin sana nasıl taşıyacağını öğretmediği yüklerle. Ve işte gerçek, hem basit, hem acımasız ama özgürleştirici. Dağlar fethedilmez. Küçük taşlar hareket ettirilir. Az kişinin cesaret edip dile getirdiği bir sır varsa, o da şudur. Büyüklük gürleyen bir gök gürültüsüyle başlamaz. Neredeyse görünmez bir hareketle başlar. Tereddütlü bir adımla. Küçük bir hareketle. Durağanlığa karşı verilen sessiz bir evetle bugün, şu anda önemli olan tek şey ufacık bir eylem seçmektir. Büyülü bir ilham bekleme, epik bir cesaret anını bekleme. Çünkü ilham hareketin sonucudur, sebebi değil. O kadar küçük bir şey seç ki saçma gibi gelsin ve yap. Çünkü o devasa, korkutucu, imkansız, küçük adımların sürekli aşındırmasına direnemez. Unutma, imkansız yavaş hareket eder. Her adımda ulaşılmaz görüneni inşa edersin. Yaşamak istediğin hikaye yarın başlamaz. Şimdi başlar. Kimsenin görmeyeceği sessiz bir seçimle. Ama her şeyi değiştirecek bir seçimle.